Gerçektir.
Şimdi ekranda bir şey göreceğiz. Bunu bizim için açıklayın. İncil'in peygamberliğini anlamamıza yardımcı olan kurallar nelerdir?
Harika. İşte beş kural. Birincisi, kilise eski ahit peygamberliklerine dahil değildir. İşte ortak bir hata. İsrail ile kilise arasında ayrım yapamadıklarında, kiliseyi İsrail'in bir uzantısı olarak gördüler. Bu bir hata. Burada kilisenin eski ahit peygamberliklerinde olmadığı söyleniyor. Bir peygamberliği anlamak temel olduğundan bunu aklımızda tutuyoruz.
Pavlus'un Efesliler üçte söylediği gibi bir gizem.
Evet, gizem. Diğer nesillerdeki insanoğulları tarafından bilinmeyen.
Harika.
İncil'de yazılı olmayan bir gizem. Efes'te bahsedildiği gibi Tanrı'da saklıdır.
Doğru.
İkincisi, peygamberliğin yakın ve de uzak bir çift tamamlaması vardır. En açık peygamberlik sözlerinin çift tamamlanması, Yahuda mektubunun on dördüncü ayetindeki Enok'tur. Neredeyse tamamlanması tufanda ve onun uzak tamamlanması, yargı için şan ve güçle Rabbin görünümündedir. Ve üçüncüsü, peygamberliği anlamanın kurallarından biri, peygamberliğin kapsamı boyunca görülmeyen zaman boşlukları olmasıdır. Burada şöyle yazılmıştır. Peygamberliğin dağ tepelerinin yakınsaması. İki dağ gördüğünüzde, iki zirvenin bitişik olduğunu düşünüyorsunuz. İki dağı ayıran derin vadiyi görmüyorsunuz. En belirgin örnek vadidir. Yeşaya altmış birde şöyle der: Rabbin ruhu üzerimdedir. Şöyle bitirene kadar Rabbin lütuf yılını ilan etmek. İsa bunu okuduğunda parşömeni sardı ve oturdu. Rabbin intikam günü olan Mesih'in ikinci gelişinde, geçecek olsa bile sonraki kelimeleri okumadı. Peygamberliği anlamanın dördüncü yolu, Mesih'in çekeceği acılara ve bu acıların ardından gelecek yüceliklere tanıklık ettiğinde. Elçi Yuhanna buna Vahiy on dokuzda değindi. Elçi Petrus da ilk mektubunun birinci bölümünde. Peygamberler Mesih'in acılarını ve sonraki zaferlerini ilan ettiler.
Ve zaferler.
Son olarak çok önemli beşinci kuralsa, her İncil kehaneti ayrı bir yorum değildir. Bu nedenle peygamberlik sözü olarak adlandırılır. Bu bir bütündür, yani Vahiy kitabındaki Daniel peygamberliği veya Zeytin Dağı peygamberliğini anlamanın anahtarını Matta yirmi dört ve yirmi beşte bulursunuz.
Harika. Bu açıklama için teşekkürler. Bu kuralı İncil'in peygamberlik bölümlerini incelemeye başladığımızda aklımızda tutmamız gerekiyor.
Evet. Doğru.